Küçük Prenses Bölüm 1. Sera. Londra'nın kalabalık caddelerini yoğun, sarı bir sisin kapladığı, lambaların ve vitrinlerin gece olmuşçasına ışıl ışıl yandığı karanlık bir kış günü, tuhaf görünümlü küçük bir kız çocuğu, babasıyla birlikte ağır ağır ilerleyen bir arabanın içinde oturuyordu. Bacaklarını altında toplamış, kendisini kucaklayan babasına yaslanmıştı. İri gözlerinde tuhaf bir ifadeyle pencereden gelip geçen insanlara bakıyordu. O kadar küçük bir kızdı ki kimse o ufak yüzünde böylesine bir ifade beklemezdi. 12 yaşındaki bir kız için bile olgun bir ifadeye sahipti. Oysa henüz 7 yaşındaydı. Aslında bunun nedeni sürekli tuhaf şeyler düşünmesiydi. Yetişkin insanlardan ve onların dünyalarından farklı bir şeyler düşünmediği tek bir an bile yoktu. Kendisini uzun, çok uzun yıllar yaşamış gibi hissediyordu. Bu sırada babası Yüzbaşı Crew'la yakın geçmişte yaptıkları Bombay yolculuğunu anımsamıştı. Aklını yavaşça bir o yana bir bu yana süzülen, sıcak güvertesinde çocukların oynadığı büyük gemi ve kendisini konuşturmaya çabalayıp söylediği şeylere gülen genç denizcilerin eşleri gelmişti. Aslına bakılırsa güneşin kavurduğu Hindistan'dan sonra okyanusun ortasında oradan da gündüz vakti gecenin yaşandığı bu tuhaf caddelerde ilerleyen tuhaf bir arabanın içinde bulunmanın ne kadar tuhaf bir şey olduğunu düşünüyordu. Bu durum kafasını karıştırdığından babasına daha da sokuldu. "Baba," dedi neredeyse fısıltıyı andıran kısık gizemli bir ses tonuyla. "Baba." "Ne var tatlım?" diye karşılık verdi Yüzbaşı Crewe onu kendisine iyice yaklaştırıp yüzüne bakarak. "Sera ne düşünüyor?" "Orası burası mı?" diye fısıldadı Sera babasına daha da sokularak. "O yer burası mı?" "Evet küçük Sera, burası. Sonunda vardık." Sera 7 yaşında olmasına karşın babasının bunları söylerken hüzünlendiğini hissetti. Babasının o yer diye adlandırdığı yere Sera'yı hazırlamaya başladığı günden beri sanki yıllar geçmişti. Annesi o doğduğunda ölmüştü. Sera onu hiç görmemişti ve bu yüzden de özlemiyordu. Görünüşe bakılırsa genç, yakışıklı, varlıklı ve samimi bir insan olan babası onun hayattaki tek yakınıydı. Birbirlerine çok düşkünlerdi ve beraber oyunlar oynarlardı. Sera babasının yalnızca varlıklı olduğunu biliyordu. Çünkü kendisinin onları dinlemediğini düşündükleri zamanlarda insanların öyle dediklerini duymuştu. Ayrıca büyüdüğünde kendisinin de varlıklı olacağını duymuştu. Varlıklı olmanın ne demek olduğu konusunda bir fikri yoktu. O güne dek hep güzel ahşap bir evde yaşamıştı ve etrafında kendisine bayan sahip diye selam veren, her istediğini yerine getiren birçok uşak olmasına alışmıştı. Oyuncakları, evcil hayvanları ve onu çok seven bir dadısı vardı. Böylece yavaş yavaş zengin insanların bunlara sahip olduklarını öğrenmişti. İşte zenginlik konusunda bildiği tek şey bunlardı.
Kısa yaşamı boyunca yalnızca tek bir şey huzurunu kaçırmıştı. O da bir gün götürüleceği o yerdi. Hindistan'ın iklimi çocuklara uygun değildi ve en uygun zamanda oradan uzaklaştırılırlardı. Genelde İngiltere'de bir okula gönderilirlerdi. Diğer çocukların gittiklerini, anne ve babalarının onlardan gelen mektuplardan söz ettiklerini duymuştu. Kendisinin de gitmek zorunda kalacağını biliyordu. Her ne kadar bazen babasının yolculuk ve gideceği ülke hakkında söyledikleri ilgisini çekse de artık babasıyla birlikte olamayacağı düşüncesi ona huzursuzluk veriyordu. "Sen de oraya benimle birlikte gelemez misin baba?" diye sormuştu 5 yaşındayken. "Sen de okula gidemez misin? Derslerinde sana yardım ederim." "Fakat orada çok uzun süre kalmayacaksın küçük Sarah," derdi babası her zaman. "İçinde pek çok küçük kızın olduğu güzel bir eve gideceksin. Onlarla birlikte oynayacaksın. Ben de sana bir sürü kitap göndereceğim. O kadar çabuk büyüyeceksin ki geri dönüp babaya bakacak kadar büyümüş ve akıllanmış olman sana bir yıldan daha az bir zamanda olmuş gibi gelecek." Bunu düşünmek Sarah'nın hoşuna gitmişti. Babası için evi idare etmek, onunla ata binmek, babası akşam yemekleri verdiği zamanlarda masanın baş tarafına oturmak, onunla konuşup ona kitaplar okumak, bütün bunlar dünyada en çok yapmak istediği şeylerdi. Ve eğer bu isteklerine kavuşmak için İngiltere'deki o yere gitmesi gerekiyorsa kendini buna hazırlamalıydı. Diğer kızlar pek fazla umurunda değildi fakat eğer çok sayıda kitabı olacaksa kendini avutabilirdi. Kitapları her şeyden daha çok seviyordu ve güzel öyküler uydurup bunları kendi kendine anlatıyordu. Kimi zaman bu öyküleri babasına da anlatıyordu. Anlattıklarından o da en az Sarah kadar zevk alıyordu. "Tamam o zaman babacığım," dedi yumuşak bir ses tonuyla, "başa gelen çekilir." Babası bu sözlerine gülerek onu öptü. Belli etmemesi gerektiğinin farkında olsa da bu duruma kendisi de hazır değildi. Küçük, tuhaf Sarah'sı onun için bir can yoldaşıydı. Hindistan'a dönüp evine çekildiğinde kendisini küçük beyaz elbiseli kızının karşılamayacağını bildiğinden yalnızlık çekeceğinin farkındaydı. Araba ortasında gittikleri evin olduğu büyük, kasvetli bir meydana girerken Yüzbaşı Crewe kollarıyla Sarah'a sımsıkı sarıldı. Tıpkı meydandaki diğer evler gibi bu da büyük, kasvetli taş bir binaydı. Ön kapıda parlayan pirinç tabakaya siyah harflerle şunlar kazınmıştı: Özel Bayan Minchin Kız Okulu. "İşte geldik Sarah," dedi Yüzbaşı Crewe olabildiğince neşeli bir ses tonuyla. Sonra Sarah'yı arabadan indirdi, beraber basamakları çıkıp zili çaldılar. Sarah bu andan itibaren evin bir şekilde tıpkı Bayan Minchin gibi olduğunu düşünecekti. Ev kasvetliydi ve çok güzel döşenmişti. Bununla birlikte her şey çok çirkindi. Birbirinden farkı olmayan koltukların içinde sanki sert kemikler vardı. Salondaki her şey sert ve cilalıydı. Hatta köşedeki ay dede şeklindeki uzun saatin kırmızı yanaklarında bile haşin bir ifade vardı. Götürüldükleri oturma odasının zemini kare desenli bir halıyla kaplıydı. Sandalyeler köşeliydi ve ağır mermer şömine rafının üzerinde ağır mermer bir saat vardı. Sarah maundan yapılmış sert sandalyelerden birine oturduğunda çevresine çabucak bir göz attı.
Burayı sevmedim baba dedi. Askerler bile, hatta en cesur askerler bile savaşa gitmek istemez. Yüzbaşı Crewe onun bu sözlerine güldü. Genç, neşeli bir insandı ve Sarah'nın tuhaf konuşmalarını dinlemekten asla bıkmazdı. Ah küçük Sarah dedi. Yanımda benimle böyle konuşan biri olmayınca ben ne yapacağım? Hiç kimse senin kadar ciddi olamaz. Peki ciddi sözler seni neden güldürüyor diye sordu Sarah. Çünkü onları söylerken çok tatlı oluyorsun diye karşılık verirken hala gülüyordu babası. Ve birden Sarah'ya sarıldı ve öptü. Gülmesi birden kesilmiş, neredeyse gözleri dolmuştu. Tam bu sırada Bayan Minchin odaya girdi. Sarah'nın tahmin ettiği gibi tıpkı kendi evine benziyordu. Uzun boylu, kasvetli, saygı duyulması gereken çirkin bir kadındı. İri, soğuk bakan balık gibi gözleri ve geniş, soğuk balık gibi gülümseyen bir ağzı vardı. Sarah ile Yüzbaşı Crewe'u görünce ağzı daha da genişleyerek gülümsedi. Okulunu yüzbaşı öneren kadından bu genç subay hakkında oldukça etkileyici şeyler duymuştu. Her şey bir yana, yüzbaşının küçük kızına bol miktarda para gönderecek kadar varlıklı biri olduğunu duymuştu. Böylesine güzel ve geleceği parlak bir çocuğun sorumluluğunu almak büyük bir onurdur Yüzbaşı Crewe dedi Sarah'nın elini alıp okşarken. Bayan Meredith onun sıra dışı zekasından söz etti. Akıllı bir çocuk benim okulumda eşi bulunmaz bir hazinedir. Sarah sessizce durdu. Gözleri Bayan Minchin'in yüzüne odaklanmıştı. Her zamanki gibi tuhaf şeyler düşünüyordu. Neden benim güzel olduğumu söylüyor diye düşünüyordu. O kadar da güzel değilim. Albay Grange'in küçük kızı Isobel daha güzel. Kırmızı ve gamzeli yanakları, uzun altın sarısı saçları var. Ya ben? Kısa saçlarım siyah ve gözlerim yeşil. Acı sıska bir çocuğum ve hiç de alımlı değilim. Bugüne kadar gördüğüm en çirkin kızlardan biriyim. Bayan Minchin şimdiden yalan söylemeye başladı. Fakat Sarah çirkin bir kız olduğunu düşünmekle yanılıyordu. Güzeller güzeli Isobel kadar olmasa da kendine özgü bir büyüsü vardı. Yaşıtlarının aksine uzun boylu, zayıf, çevik bir çocuktu. Ayrıca küçük yüzü ciddi ve çekiciydi. Saçı sık ve simsiyah olmakla birlikte yalnızca uçlarında bukleler vardı. Doğru, gözleri griye kaçan bir yeşildi fakat kocamanlardı. Uzun siyah kirpikleriyle gözleri çok çekiciydi. Kendisi beğenmese de diğer insanlar göz rengine bayılıyordu. Yine de küçük çirkin bir kız çocuğu olduğu inancından vazgeçmiyordu. Bayan Minchin'in pohpohlamaları onu mutlu etmemişti. Onun güzel olduğunu söyleseydim yalan söylemiş olurdum diye geçirdi aklından. Ve yalan söylediğimi bilirdim. Onun kadar çirkin olduğumu düşünmüyorum. Niye böyle bir şey söyledi ki? Sarah Bayan Minchin'i tanıdıkça onun niye böyle söylediğini anlayacaktı. Bayan Minchin'in aynı şeyleri okuluna çocuklarını getiren her anne babaya söylediğini fark etti. Sarah babasının yanında durmuş babasıyla Bayan Minchin konuşmalarını dinliyordu. Bu okula yazılmıştı çünkü Bayan Meredith'in iki kızı da bu okulda okumuştu ve Yüzbaşı Crewe'un Bayan Meredith'in önerilerine büyük saygısı vardı. Sarah yatılı öğrenci denilen öğrencilerden olacaktı ve diğer yatılı öğrencilerden daha fazla ayrıcalığa sahip olacaktı. Kendine ait şirin bir yatak odasıyla oturma odası olacaktı. Ayrıca bir midillisi, bir arabası ve Hindistan'daki dadısının yerini alacak bir hizmetçisi olacaktı.
Onun eğitimi konusunda en ufak bir şüphem yok dedi Yüzbaşı Crewe o neşeli kahkahalarından birini atarak. Bunu söylerken Sarah'ın elini tutup okşuyordu. Asıl zorluk onun çok çabuk ve çok fazla şey öğrenmesini engellemek olacak. O küçük burnu sürekli bir kitabın arasındadır. Sarah kitapları okumaz Bayan Minchin. Onları küçük bir kız olduğunu unutup küçük bir kurtmuşçasına yutar. Sürekli yutacak yeni bir kitap arayışı içindedir ve yetişkin kitaplarını okumak ister. Büyük kalın olanlarından. İngilizcenin yanı sıra Fransızca ve Almanca, tarih, biyografi, şiir her türlü kitabı okumaya heveslidir. Gereğinden fazla okuduğu zamanlarda onu kitaplardan uzaklaştırın. Patikada mitilisine binmesine ya da dışarı çıkıp yeni bir bebek almasına izin verin. Bebeklerle oynamaya daha fazla ihtiyacı var. Baba, eğer her gün gidip yeni bir bebek alırsam hepsine birden ilgi gösteremeyeceğim kadar çok bebeğim olur. Anlıyorsun değil mi? Bebekler çok sıkı bir dost olmalı. Benim de dostum Emily olacak. Yüzbaşı Crewe Bayan Minchin'e baktı. Bayan Minchin de Yüzbaşı Crewe'a baktı. Emily de kim diye sordu Bayan Minchin. Anlat ona Sarah dedi Yüzbaşı Crewe gülümseyerek. Sarah yanıt verirken yeşil gözleri ciddi ve yumuşak bir ifadeyle baktı. Emily henüz benim olmayan bir bebek dedi. Babam alacak. Birlikte gidip onu bulacağız. Ona Emily adını verdim. Babam gittiğinde benim arkadaşım olacak. Ona babamı anlatmak istiyorum. Bayan Minchin'in geniş balığı andıran gülümsemesi hiç de samimi olmayan bir hal aldı. Ne ilginç bir çocuk dedi. Ne cici bir kız. Öyledir dedi Yüzbaşı Crewe Sarah'ı kendisine doğru çekerek. Çok cici bir kızdır. Benim için ona iyi bakın Bayan Minchin. Sarah babası Hindistan'a dönene kadar birkaç gün otelde onunla birlikte kaldı. Otelden çıkıp beraber büyük mağazaları gezdiler ve bir sürü şey satın aldılar. Aslında Sarah'nın gereksiniminden daha fazla şey almışlardı fakat Yüzbaşı Crewe sabırsız ve saf biriydi. Sarah'nın ve kendisinin hoşuna giden her şeyi ona almak istiyordu. Böylece beraber 7 yaşındaki bir çocuk için gereğinden fazla zengin bir gardırop dizdiler. Pahalı kürklerle kaplı kadife elbiseler, dantelli nakışlı giyecekler, üzerinde kocaman yumuşak deve kuşu tüyü olan şapkalar, ermin kürkünden manto ve manşonlar, kutular dolusu eldivenler, mendiller ve ipek çoraplar aldılar. O kadar çok alışveriş yaptılar ki tezgahların arkasındaki kibar genç kızlar birbirlerine bu ciddi gözlere sahip tuhaf kızın yabancı ülkeden gelen bir prenses ya da Hintli bir hükümdarın kızı olduğunu fısıldadılar. En sonunda Emily'yi buldular. Fakat onu bulana kadar sayısız oyuncakçıya girip birçok bebek bakmışlardı. Gerçekten oyuncak bir bebek gibi görünmesini istemiyorum demişti Sarah. Onunla konuşurken beni gerçekten dinliyormuş gibi görünmesini istiyorum. Oyuncak bebeklerin kötü tarafı baba. Başını yana çevirdi ve söylediğini canlandırdı. Oyuncak bebeklerin kötü tarafı seni duymuyormuş gibi görünmeleri. Böyle konuşarak büyük bebekleri, küçük bebekleri, siyah gözlü, mavi gözlü, kahverengi bukleli, altın rengi örgüleri olan giysili, giysisiz bebekleri gözden geçirdiler. Görüyorsun değil mi dedi Sarah çıplak bir bebeği incelerlerken. Eğer onu bulduğumda elbiseleri olmazsa onu bir terziye götürüp uygun giysileri alabiliriz. Üzerinde deneyerek alırsak daha uygun olur. Birkaç düş kırıklığından sonra vitrinleri yürüyerek gezmeye karar verdiler. Arabada arkadan onları izliyordu. İçeri bile girmeden 2-3 dükkanın önünden geçtiler. Fazla büyük olmayan bir dükkana yaklaştıklarında Sarah birden heyecanlı ve babasının koluna yapıştı. "Baba!" diye bağırdı. "İşte Emily."
Sarah'nın yüzü birden kızardı ve yeşil gözlerinde sanki az önce çok sevdiği yakın bir arkadaşını görmüşçesine bir ifade belirdi. "O da bizi bekliyormuş," dedi. "Haydi gidip alalım onu." "Tatlım," dedi Yüzbaşı Crewe, "sanırım önce bizi onunla tanıştıracak birini bulmalıyız." "Sen beni tanıştırırsın, ben de seni," dedi Sarah. "Fakat onu gördüğüm anda tanıdım. Bu yüzden belki o beni tanıyordur." Belki de bebek Sarah'yı tanıyordu. Sarah onu kollarına aldığında gözlerindeki anlamlı bakışlarını gördü. Büyük bir bebekti fakat Sarah'ın taşıyamayacağı kadar büyük değildi. Bir pelerin gibi arkasından sarkan parlak kahverengi ve bukleli saçları vardı. Parıldayan mavi gözlerinde derin bir anlam vardı ve kirpikleri kalemle çizilmemişti. Aksine gerçeğine uygun şekilde gür kirpikleri vardı. "Kesinlikle," dedi Sarah dizine oturttuğu bebeğin yüzünü incelerken. "Bu kesinlikle Emily." Böylece Emily'yi aldılar ve onu çocuk giysisi satan bir mağazaya götürerek Sarah'ınki kadar büyük bir gardırop dizdiler. Sarah'a olduğu gibi ona da dantel, kadife, muslin elbiseler, şapkalar, mantolar, dantelli iç çamaşırları, eldivenler, mendiller ve kürkler aldılar. "Onun her zaman iyi bir annenin çocuğu gibi görünmesini istiyorum," dedi Sarah. "Her ne kadar onunla arkadaşlık kuracak olsak da ben onun annesiyim." Yüzbaşı Crewe'un aklında kendisine üzüntü veren ve kalbini sızlatan düşünce olmasa bu alışverişten gerçekten zevk alabilirdi. Tüm bunların canından çok sevdiği tatlı yoldaşından ayrılacağı anlamına geldiğinin farkındaydı. Gece yarısı yatağından kalktı ve doğruca Sarah'nın yanına giderek ona baktı. Sarah Emily'ye sarılmış mışıl mışıl uyuyordu. Siyah saçları yastığın üzerinde Emily'nin parlak kahverengi saçlarıyla birbirine karışmıştı. İkisinin de üzerlerinde dantelli gecelikleri vardı ve her ikisinin de yanaklarına uzanan uzun kirpikleri vardı. Emily gerçek bir çocuğa o kadar çok benziyordu ki Yüzbaşı Crewe onun orada olmasından dolayı mutlu oldu. Derin bir şekilde iç çekti ve bıyıklarını sıvazladı. "Ah küçük Sarah," dedi kendi kendine. "Baban seni ne kadar çok özleyecek bilemezsin." Ertesi gün Sarah'yı Bayan Minchin'in yanına götürdü ve orada bıraktı. Ertesi sabah gemiye binmesi gerekiyordu. Bayan Minchin'e avukatları Barrow ve Skipworth'ın işlerine bakmak için İngiltere'de bulunduklarını, herhangi bir sorun olduğunda kendilerine danışabileceğini ve Sarah'ın harcamaları için göndereceği faturaların onların ödeyebileceğini anlattı. Haftada 2 defa Sarah'a mektup yazacaktı. Kızın her isteğinin yerine getirilmesini rica etti. Çok aklı başında bir kızdır. Kendisi için güvenli olmayan şeyleri asla istemez. Daha sonra Sarah'yla onun küçük oturma odasına gittiler ve orada vedalaştılar. Sarah babasının dizlerine oturdu ve küçük elleriyle paltosunun yakalarına asılarak uzunca babasının yüzünü süzdü. "Beni yürekten anlıyorsun değil mi küçük Sarah?" dedi onun saçlarını okşarken. "Hayır," diye karşılık verdi Sarah. "Seni yürekten tanıyorum çünkü sen yüreğimin içindesin." Baba kız birbirlerine sarılıp sanki hiç ayrılmayacaklarmış gibi birbirlerini öptüler. Oturma odasının zemininde ellerini çenesine dayamış bir şekilde oturan Sarah, kapının önünden hareket eden arabayı köşeyi dönüp gözden kaybolana dek izledi. Emily yanı başında oturmuş o da izliyordu. Bayan Amelia, ablası Bayan Minchin'in emriyle Sarah'yı kontrol etmek için odasına geldiğinde kapıyı açamadığını fark etti. "Kapıyı kilitledim," dedi tuhaf ve kibar bir ses içeriden.
İzninizle biraz yalnız kalmak istiyorum. Bayan Amelia tombul, kısa boylu bir kadındı ve ablasından çok çekinirdi. İki kardeş arasında en iyi huylu olan oydu ama ablasına hiç karşı gelmemişti. Neredeyse endişeli bir hal içinde tekrar alt kata indi. Daha önce böylesine tuhaf, böylesine büyümüş de küçülmüş bir kız görmemiştim abla dedi. Kendisini odasına kilitlemiş, çıtını bile çıkarmıyor. Diğer bazı öğrencilerin yaptığı gibi sağa sola tekme atıp ortalığı yaygaraya vermesinden daha iyi diye karşılık verdi Bayan Minchin. Onun kadar şımartılmış bir çocuğun bütün okulu ayağa kaldırmasını beklerdim. Bir dediği iki edilmeyen bir çocuktan da bu beklenirdi. Bavullarını açıp eşyalarını yerleştirdim dedi Bayan Amelia. Böyle şeyleri daha önce hiç görmemiştim. Samur, ermin kürkler ve gerçek Valenciennes dantelli iç çamaşırları. Bazı elbiselerini sen de gördün. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bence gülünçler diye karşılık verdi Bayan Minchin sert bir ses tonuyla. Fakat pazar günleri çocukları kiliseye götürdüğümüzde ön sırada hiç de fena durmazlar. Tıpkı küçük bir prenses gibi hiçbir eksiği yok. Bu sırada üst kattaki kilitli odada yerde oturan Sarah ile Emily kendini tutamayıp Sarah'a el sallayan ve öpücük yollayan Yüzbaşı Crew'un arabasının dönüp gözden kaybolduğu köşeye bakıyorlardı.